Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz işte yok klimam soğutmuyor, yok klima bakımı nasıl yapılır. Hep merak ediyorsunuz ya, hep böyle soruyorsunuz. Klima, klima. Klimada arkadaşlar ön kapak içindeki, yani şu kapağın üstündeki filtreleri çıkarttık, temizledik. Bu burada. Tabii önemli olan bu değil. Tabii, tabii biraz önemli de tam değil. Ver kameraman şeyi. Bunu sökmek için de, şu ön kapağı sökmek için de şimdi birazdan göreceksiniz. Bakın şurada, şunun altında vidalar var. İki tane olur, üç tane olur. Klimadan klima değişir. Bunları boşalttıktan sonra boşalttıktan sonra klimayı şöyle de hafif öne doğru çekip alttaki flaba da dikkat edip yukarı aşağı tatlı şekilde çıkarttığınız zaman klimayı alıyorsunuz. Alın işte, aldık. Hatta bazen kadınlar diyor ya, sarardı, ne yapacağız? İşte bunun kimyasalları var falan. Buraya gidip işte banyoda yıkayacağız. Bunu koyduk buraya. Ondan sonra işte malum evde genellikle bulunmaz ama veya işte internette de var. Klima temizleme kimyasalları var. Asıl soğutma burası arkadaşlar. Yani işte serpantin dediğimiz, eşanjör dediğimiz ürün bu. Bu kirli olursa cihaz ısı transferini sağlıklı yapamaz. Yapamadığı için de siz de ondan sonra işte soğutmadan veya ısıtmadan verim alamazsınız. Bunun temiz olması lazım. O yüzden ilk önce aldığımız ve ben ben de klima kimyasalı var da sizin evinizde yoksa siz de yağ çözle bunu yapabilirsiniz. Böyle yavaş yavaş. Bunun tabi pompaları da var. Bizim evimizde o da yok. Böyle biraz işte biraz gecekondu bir işçiliği oluyor ama yapacak bir şey yok. Eldeki imkan bu. İlk önce bunu sıktığım zaman so korkmayın, bunlar zaten e, şeye dökülüyor. Bu drenaj, hani klimanın suyu akıyor ya. Heh. Buradaki tavaya dökülüyor arkadaşlar. Yıkıyoruz eşanjörü iki üç kere. Keşke pompamız olsa ama pompamız yok. Malum ev ortamı. Bunu böyle sıkıyoruz. Hemen şey yapmıyoruz. Bek, e, biraz bekleyeceğiz, sonra bunu durulayacağız tabi. Siz bunu normalde şey yağ çöz kullanabilirsiniz. Bu arada size klimanın şeyini de göstereyim size arkadaşlar. Kartını da göstereyim. Ama orada kimyasaldır bu. So, çok uzaktan şey yapın. Şey yapın. İşte klimanın iç ünite kartı bu. Bu cihaz invertör değil. İleride bir şey olursa sizin klimanızda da mesela atıyorum kumandanız bozuldu. Bak mesela bu açma kapama tuşu. Basınca bakın çalışacak. Gördünüz mü? Mesela şu an açılıyor mesela cihaz. Üf, kötü bir koku geldi, hemen kapatalım. Hani bazen hani kumandanız çalışma zaman da şuradaki switch tuşundan da kartı açıp kapatabilirsiniz. Şuradaki siyah parça klimanın ortam sens- sensörü, cihazın ne kadar e, derecede çalışacağını kart, elektronik kart, yani buranın agası şu. Şu görüldüğü üzere bu buradan biliyor. Ondan sonra bunu yaktık, şey yaptık. Ondan sonra gelip arkadaşlar bunu bu arkadaşı da yıkamak için yani banyoya gideceğiz şimdi. Alıyoruz dış ünitemizi. Şey, e, bunu. Bunu alıyoruz. O yağ çözü de alacağız şimdi gene. Şey, kimyasalı pardon. Tabii siz evde olmadığı için şey yapacaksınız. Çünkü bunları bunlarla temizlemezseniz sağlıklı bir soğutma yapmıyor cihaz. Sağlıklı bir soğutma yapmıyor.
Evet arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra işte bunları biraz şöyle dikkat edin, bu tırnaklar, bunlar malum sıkıntılı şeyler. Elinizde de kalabilir. Dikkatli olun. Kibar davranın yani bunlara. Böyle kırılır. Heh. Şöyle açtıktan sonra bu zaten eski bir klima olduğu için hemen tepki veriyor. Ha işte. Bunu da böyle antibakteriyel kimyasalımızla bunu da böyle yıkıyoruz buralarını. Çünkü bu ne kadar temiz olursa cihaz o kadar ferah ve rahat çalışır. Az önce bastığımız tuş da burada bakın, switch yazan tuş. Mesela. Şuralarını her yerine böyle. Eldiven yapsanız tabii daha iyi olur. Bakın görüyor musunuz? Bakın kirleri görüyor musunuz? Bak siz, siz bir de bu havayı soluyorsunuz arkadaşlar. Hı. Ona göre dikkat edin yani. Klima bakımı çok önemli. Bakın bu havayı solumamak için çoluğunuz çocuğunuz bu pis kimyasal şeylerle havayı solur. Sonra hastalıklar. Bakın şurada da bakın iç, iç, içini görün. İçini görün arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz bak ne kadar pis kimyasalımız nasıl reaksiyon gösteriyor. Tabi bunları yaparken de kamerama... Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kimyasalı sıkmaya. Gördüğünüz üzere bakın tertemiz oldu cihaz. Sanki yeni alınmış gibi oldu içerisi içerisi. Her taraf tertemiz oldu. Evet arkadaşlar. Malum eski üskü klimamızın dış ünitesi de bu. Burada da arkadaşlar görüldüğü üzere, şimdi burada tam detaylı size gösteremeyeceğim ama ben kendim temizleyeceğim. Şu gördüğünüz demir tarafları, bunun tabi arkası da var. Şey yapacağım, e, kimyasalı sıkıp beş on dakika bekleyip durulacağım. Zaten iç üniteyi yıkadık ya. Ha, şey, yani kimyasalı sıktık. Ondan sonra şimdi iç üniteyi de yapacağız. Yani helal olsun, bu montajı yapana da valla kör cephe bu cihazı nasıl takmış. Büyük yetenek, büyük cesaret. Yani ondan sonra dış üniteyi de yıkayacağız. Sonra cihazı aldığımız üzere toplayacağız. Ee, ondan sonra tabii ki soğutmamız illaki fark edecek. Çünkü yani bunlar ne kadar temizse, ne kadar yani şeyler temizse, özellikle bak dış ünite aslında iç ünite önemli ama dış ünite daha çok önemli. Temizse cihaz o kadar ferah ve rahat çalışıyor. Ee, sormak istediğiniz sorular olursa sorun, her türlü yardımcı olurum. Ee, dediğim gibi yani klima bu. Yani kafasına takılan soru sormak isteyen arkadaşlar olursa her türlü yardımcı olurum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Başladık mı? Evet arkadaşlar, bakın hizmetten kaçınmıyoruz. Ne kadar tehlikeli şartlarda sizin için video çekmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı kimyasalı dış ünitede az önce gösterdiğimiz yerlere böyle sıkarak. Keşke pompa olsa tabii daha güzel olurdu. İşte elinizden yettiğince, gözünüzün gördüğünce bu kimyasalı sıkın ki cihaz kirlerinden arınsın, ferah rahat çalışsın ki ondan sonra bu cihazın rahatını görün, ferah çalışsın cihaz yani. Olay bu. İşte malum dış ünitemiz de şu an, aslında en önemli parça dış ünite. Çoğu akıllı bunu bilmez. Sadece buradaki o araba radyatörü gibi olan parçaya sıkıyorsunuz. Fan tarafına sıkmayın. Özellikle invertör kartlı olanlara söylüyorum bu arada arkadaşlar bunlar. Çünkü oralar sıkıntılı.
Cihazın kartına zarar da verebilirsiniz. Verirseniz ondan sonra kart kart servis servis gezersiniz. Buna da dikkat edin yani arkadaşlar. Biz yıkadık işte. Şimdi hortumumuzu alacağız. Bizim banyoda bakın. Hortumu da göster aşağıda. Göster. Orada onu da şimdi şey yapıp yıkayacağız. Durulacağız makineyi. Makinemiz olacak sana cillop gibi, roket gibi olacak. İnşallah görüyorsunuz bakın. Hizmette sınırı yok. Dış ünite çok önemli. Bunu yıkayın. Yıkamazsanız sağlıklı bir soğutma gene gerçekleşmez.